Selam arkadaşlar. Vigo YouTube kanalındaki ilk videomuzu çekiyoruz. Heyecanlıyız. Bu kanalda kısaca neler olacak bahsetmek gerekirse tabii ki de kuryelik adına, kurye sektörü adına ne varsa enine boyuna konuşmak istiyoruz sizlerle beraber. Yine sizlerden gelen soruları da geniş bir şekilde, ayrıntılı bir şekilde cevaplamak istiyoruz. Sektöre Vigo olarak değil, sektör olarak yaklaşıp sizlere cevaplar vereceğiz. Sizleri bilgilendirmeye çalışacağız diye kısa bir giriş yapmak istedim. Şimdi ilk girişimiz olan Vigo hakkındaki sorularımız var. Büyük bir kitlenin kafasına takılmış. Bu sorulara cevap arayıp doğrusunu bulduğundan emin olamayan veya doğruyu hala arayan arkadaşlarımız için giriş videosu hazırladık. Arda bana soruları soracak. Ben de en doğru şekilde cevaplayıp sizleri bilgilendirmeye çalışacağım diyorum ve Arda, ilk sorumuzu senden alıyorum.
Abi, Vigo nedir? Ne zaman kuruldu?
Dostum, Vigo kurye pazar yeri markasıdır. iki bin on dokuz yılının Ağustos ayında İstanbul'da Kadıköy'de ilk ofisini açtı. Bu ofisin yanı sıra bu arada şu anda halihazırda İzmir, Bursa, Ankara ve Adana'da da hub ofisleri bulunmakta. Artı sene olarak baktığınızda yeni gibi gözükebilen ama tecrübe olarak gerçekten eski bir marka. Neden diye soracak olursan da şu anda iki bin beş yüzün üzerinde çalışan Vigo kuryesi bulunmakta diye özetleyebilirim.
Vigo'da işe girmek istiyorum. Vigo'ya işe giriş şartları neler?
Vigo'da işe girmek istiyorsan bunu seninle ayrıca konuşuruz Arda. İşin şakası bir yana, Vigo'da işe girme şartları şöyle. İlk anlatmak istediğim şey burada şahıs şirketi dediğimiz olay çok kafa karıştıran taraf. Şahıs şirketi açmak zorunda mıyım değil miyim gibi sorular var. Vigo'da işe girmek için şahıs şirketinizi önceden açmak zorunda değilsiniz. Önce başvurunuzu yapın. Başvurunuz onaylandıktan sonra şahıs şirketinizi kurabilirsiniz. Yani ben şahıs şirketi kurdum ya başvurum onaylanmazsa sonrasında ne olacak gibi soruları kafanızdan direkt atabilirsiniz. Başvurunuzu yapın. Onaylandıktan sonra da gidin güzel güzel şahıs şirketinizi açabilirsiniz. Ve yine Vigo markasının diğer markalar gibi sizden istediği belli başlı evraklar var. Bu evrakları da videoda açıklama kısmında size bırakıyor olacağım. Tek tek saymayayım, vaktimizi almasın hem de kafa karıştırmasın. Bunun yanı sıra A bir veya A iki ehliyetiniz mutlaka olmak zorunda. Ehliyetsiz başvuru lütfen yapmayın. Yani orada ben bugün başvuru yapıyorum, yarın ehliyetimi alacağım gibi bir durum söz konusu olamıyor şahıs şirketi gibi. Ehliyetiniz olmak zorunda arkadaşlar. Bir de kendi motosikletinizle çalışacaksanız yüz on C C üzeri ve iki bin on iki model üzeri olmalı. Yani daha altı motorlar kabul olmuyor. iki bin on iki yılından aşağısı motorlar ve yüz on C C'nin altındaki motorlar kabul olmuyor. Kendi motorunuzla çalışacaksanız eğer. Arabayla çalışma, araba kurye tarafı var. Araba kurye tarafında da S R C üç ya da S R C dört belgesi olmak zorunda. Diğer bahsettiğim belgelerin yanı sıra tabii ki. Bu kadar. Vigo'da işe giriş şartlarımız böyle.
Abi, Çalışma saatleri nasıl?
İşe alımınız onaylandıktan sonra saatleriniz yöneticileriniz tarafından belirleniyor. Vigo size on on iki saatlik bir çalışma süreci tanımlıyor. Bu e, saatleri dolduruyorsunuz. Bu saatlerde sabah sekiz dokuz gibi başlıyor, gece on iki gibi de sona eriyor.
Abi bunun dışında izin günleri nasıl oluyor?
İzin günleri de çok basit. Hafta sonları size yöneticileriniz, saha yöneticileriniz bir WhatsApp'tan form gönderiyor. Bu formda izin almak istediğiniz günü işaretliyorsunuz. Tekrar yöneticilerinize geri gönderiyorsunuz. Oradaki uygunluğa göre saha yöneticilerinizle aranızda haftalık bir gün izninizi kullanabiliyorsunuz.
Abi şartlar çok güzel duruyor. Peki ben Vigo'ya başlamak istiyorum. Başvuru nasıl yapabilirim?
Başvuru nasıl yapabilirsin? İki türlü başvuru şeklimiz var. Bir tanesi hemen burada benim karşımda da açık. vigo vigo nokta com web sitemize girip sağ üst tarafta bizimle çalışın tıklayarak karşınıza çıkan formu doldurduğunuzda, çok da basit bir form zaten. Bu formu doldurup gönder dediğinizde başvurunuzu gerçekleştirmiş oluyorsunuz. Çok kısa sürede de zaten sizinle iletişime geçiyorlar. Formu yanlış doldurmamaya özen gösterin. Diğer bir başvuru şekli de beş yüz otuz dokuz sekiz yüz elli üç doksan yirmi iki numaralı WhatsApp hattına yazabilirsiniz. Bu numaraya WhatsApp'tan yazdığınızda da zaten hemen anında size geri dönüş yapıyorlar. Başvuru sürecini buradan da yürütebilirsiniz.
Abi Vigo'da işe başladım. Ne kadar kazanırım?
En merak edilen en bomba sorulardan bir tanesi. Burada çok net olmak isteyeceğim. Daha doğrusu olabildiğim kadar net cevap vermek isteyeceğim. Şöyle, bununla ilgili de karmaşık notlarım var önümde. Karmaşıklık şuradan geliyor. Herkesin e, bu konudaki meraklarından dolayı. Öncelikle Vigo'da sadece İstanbul için geçerli olan saatlik yirmi yedi lira. Vardiyana tam uyum sağlarsan da artı üç lira gün sonunda saat başına para kazanmış oluyorsun. Yani nasıl? on saat çalışman gerekiyor. Saat başı yirmi yedi lira kazandın ve gün sonunda dokuz saat çalışmışsın ama bu şekilde olduğu zaman vardiya uyumunu sağlamış olmuyorsun. Ama saat başı yirmi yedi liradan tam vardiya uyumunu da doldurursan, yani on saat çalışman gerekiyor ve on saat çalıştığında da saat başı artı üç lira kazanmış oluyorsun. Bir de ek paket ücreti var. Paket başı bu ücrette üç lira. Bu saydığım şartlarda sadece İstanbul için geçerli. Diğer illere de göz attığımda şöyle Ankara, İzmir, Bursa saatlik yirmi yedi lira kazanıyor. Diğer illerde de saat başı yirmi beş lira ücret kazanımı var. Bunun üzerine daha böyle net anlayabilmemiz için şunu söyleyebilirim yine. Vigo'da şu anda çalışarak aylık on bir bin liranın üzerinde kazanan benim tanıdığım arkadaşlar var. Onlarla oturup konuşmuşluğum var. En iyi diyebileceğim en net bilgi bu olabilir sanırım. Bununla beraber bir de bahşiş konumuz var. Bahşiş konusu arkadaşlar Vigo'da geleneksel ilerliyor. Geleneksel bahşiş sistemi var. Nedir bu geleneksel bahşiş sistemi? Bahşiş olarak verilen para ne kazanıyorsan senindir. Elektronik tarafta da var. Yani kredi kartıyla bahşiş alma tarafında da var. Buraya bir parantez açmak isterim yine tabii. Vigo'ya geldin ama Getir'e görevlendirildin. Getir'de çalışıyorsun. O zaman Getir'in bahşiş kuralları devreye giriyor. Veya Vigo'ya geldin, başka bir markaya görevlendirildin. O başka markanın bahşiş kuralları geçerli oluyor. Ama Vigo'nun kendi bahşiş olayı tamamen geleneksel ilerliyor. Elektronikte de normal nakit parada da.
Vigo motosiklet için gerekli ekipmanları veriyor mu?
Bu konuda diğer bütün markalardan bir adım önde olduğumuzu söyleyebilirim Vigo olarak. İşe girdiğinizde size yağmurluk, mont veriyor, full koruma demiri veriyor. Bir de kasa artı yiyecekleri, içecekleri taşımanız için olan çantayı veriyor size. Ve bunlar için hiçbir ücret talep etmiyor. Bunları size zimmetliyor. Yarın bir gün e, Vigo markasından ayrıldığınızda, işten ayrılacağınız zaman da aynı şekilde aldıklarınızı geri teslim ediyorsunuz. Bu şekilde ilerliyor sistem.
Bölge ve iş dağılımı nasıl belirleniyor?
Şöyle, yine işe alındıktan sonra saha yöneticileriniz tarafından belirleniyor aslında. İkamet ettiğiniz yere en fazla on beş kilometre olacak şekilde mesafeler ayarlanıyor. Ve net bir şekilde söyleyebilirim ki Vigo bu konuda çok prensipli davranıyor. Kilometre olarak, mesafe olarak bu konuya gerçekten önem gösteriyor. Maksimum mesafede Vigo'da on beş kilometredir.
Abi, Allah korusun bir kaza durumu oldu. Bu durumda nasıl bir yol izleniyor?
Arda, gerçekten Allah korusun. Sıkıntılı bir durum. Şöyle sıkıntılı bir durum. Burada biraz kuryeleri düşününce ister istemez insan kötü oluyor. Yani gerçekten biraz şey detay vermek isterim. Pandemi süreciyle birlikte ciddi bir yükün altındalar. İnanılmaz derecede kuryelerle yaşadığımız bir hayat olmaya başladı. Ne kadar farkında olmasak da özellikle evlerinde oturan kullanıcılar olarak ben bunlara dahilim, sen bunlara dahilsin. Hayatımız onların bize getirdikleriyle sürmeye başladı resmen, yürütülmeye başladı. Bu anlamda da gerçekten özellikle Türkiye'de kurye şartları, motor kullanma şartları zor olduğu için açıkçası burada bir detay girmek istedim. Hayatın yükü biraz bu sene işte hani doktorlarımız gibi, bununla ilgili hatta daha önce Vigo video paylaşmıştı zaten yılbaşında. Yani doktorlar gibi, itfaiyeler gibi, işte polislerimiz gibi gerçekten önemli bir yeri var kuryelerimizin. Kaza anında Vigo çok titiz davranıyor. İlk olarak saha yöneticileri hemen kaza yerine veya kaza yapan kişiye derhal ulaşıyor. Ulaşım sağlandıktan sonra da iletişim, irtibat hiçbir şekilde koparılmıyor. Anında e, kaza destek ödemesi başlatılıyor size ve bununla birlikte tüm süreç yürütülüyor. Tekrar sağlığınıza kavuşana kadar da, sağlığınızın tekrar yerine geldiğinden emin olana kadar da saha yöneticileri sizinle iletişimi koparmıyor. Burada şöyle bir detay girmek isterim. E, kaza destek ödemesi nasıl başlatılıyor veya ne şartlarda başlatılıyor? Çok yine böyle titiz davranılan bir durum var ama hani sabit koyulmuş bir şeyler var. Bunlardan bir tanesi görev saatleri içerisinde ve görev yerleri içerisinde kaza yaptıysanız, Covid on dokuz sebebiyle bir hastalığınız olursa işinize devam edemezseniz, istirahatiniz yedi günü aşarsa eğer o zaman da kaza destek ödemesi başlatılmış oluyor. Size destek olunuyor bu şekilde. Böyle kaza durumları Allah korusun Vigo'da bu şekilde yürütülüyor.
Vigo kuryeleri neler taşıyor?
Güzel soru. Şöyle güzel soru. Ben kurye mesleğini bilen birisi değilim. Daha doğrusu şöyle iyi bilen birisiyim. Yaklaşık bir yıldır sürekli kuryelerle muhabbet ediyorum. Çok da keyifli muhabbetler geçiyor tabii ki. Bir sürü tecrübem oldu. Kuryelerin şöyle bir şeyi de var. Hani biz ne taşıyacağız? Burada sadece yiyecek ve içecek diye bir başlık koyayım. Vigo kuryelerinin taşıyacakları yiyecek ve içecek sadece. Neden bunu söylüyoruz? Tekel ürünü asla böyle bir şey taşınmıyor şu anda. Zaten Türkiye'de de tekel ürünü taşıyabilecek ya da sipariş verebileceğimiz bir uygulama söz konusu değil şu anda resmi olarak. Sadece yiyecek ve içecek taşıyorlar Vigo kuryelerimiz.
Teşekkür ederim.
Arda, ben teşekkür ederim. E, bu soruların devamı gelmesi için veya merak ettiğiniz sorular için videonun altına mutlaka yorum bırakmayı unutmayın. Daha güzel videolar, daha detaylı videolar için de hem kanalımıza abone olun hem de beğenerek bizi desteklemeyi unutmayın arkadaşlar. İnşallah sorularınıza güzel cevaplar verebilmişizdir. Atladığımız sorular veya detaylar olduysa da mutlaka ve mutlaka videonun altına yorum yazmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.